Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Klasöre nasıl şifre konulur arkadaşlar. Bugün ona bakacağız. Ama nasıl diyeyim, bu daha farklı yani. Bazıları direkt e, rar'dan şifre koyuyor. Biz öyle koymayacağız. E, hemen şimdi size <clears throat> bir tane şey göstereceğim. Buradan arkadaşlar yeni yeni sağ tıklayıp yeni yapacaksınız. Ve buradan metin belgesine geleceksiniz. Buna çift tıklayacaksınız ve size aşağıda açıklama kısmında vereceğim koda girip yani oradaki kodu buraya yapıştır, yapıştıracaksınız. Zaten o kod şurada da var benim. Benim burada da var. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra şimdi burada buraya şifre yazılacak diye bir yer var. Bunu silin. Ve buraya ne, yani şifre ne olmasını istiyorsanız hemen onu yapın. Mesela ben ne yapayım? iki beş iki beş yapayım mesela. yirmi beş yirmi beş yaptım. Evet arkadaşlar, ondan sonra tabi daha bitmedi. Buradan dosya tıklayacaksınız ve farklı kaydet yapacaksınız. Buradan arkadaşlar ismini istediğiniz yapın ama sonuna bat koyacaksınız. Nokta bat. Mesela ben buna ne koyayım? Şifre diye. Nokta bat. Bunu yüzde yüz koymanız lazım. Sonra kaydet yapacaksınız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey geldi. Şimdi buna çift tıklayacaksınız ve buraya şifreye girin diyor. Ben bunu kapattım. Gelmedi. Bunu böyle girdiğinde buna şifreyi yazmak zorundasınız. Biz kaç yapmıştık? yirmi beş yirmi beş. Buna enterlayacaksınız. Ve buradan kilitli olarak şey geldi. Adı kilitli. Bunu direkt şifreyi de, adı değişiyor mu ben de bilmiyorum. Evet, değişiyormuş. Mesela ne olsun? Gereksiz. Gereksiz olsun. Buna çift tıklıyoruz arkadaşlar ve buraya ne atmamızı, yani ne atmak istiyor, istiyorsak onu atıyoruz. Mesela ben yeni bunu atmayacağım ya da içine yeni şeyler oluşturalım. Klasör. Sonra şuna ne yapalım? Ee, bakıyorum. Yedekli yok mu? Ya da ben göremiyorum. Evet, mesela direkt bunu koyduk ve bunu kapattık. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bunu bunun içine atacaksınız. Buna attığınız anda yeniden kilitli diye bir şey geldi. Neden olduğunu size söyleyeyim, çünkü bu adı değişti. Bunu kapatın. Adını demek ki değiştirilmeyecekmiş. Bunu yalan yok, ben de daha yeni öğrendim. Yine direkt yeni bir tane klasör açıyoruz ve bunu buraya koydum. Bunu yeniden şifreye atıyorum arkadaşlar. Klasör kilitlensin mi diye bir şey var. Biz buraya bakın. Şurada E ya da H diyor. E derseniz evet anlamında, H derseniz hayır anlamında. E yapıp enter yapıyoruz ve arkadaşlar artık bu, bu kilitlendi ve bunu kimse göremiyor. Yani nasıl diyeyim, önemli bir arşivse bunu artık kimse göremez. Yani bunun ne olduğunu kimse bilemez. Ve siz bunun nasıl diyeyim, bakalım hemen. Ee, simge değişmiyor mu? Bunda simge değişse de simgesini değiştirdik. Neyse arkadaşlar, buna çift tıklıyoruz ve buradan şifre giriniz diyor. Bir yanlış yazayım. Yazma gelmiyor ama yirmi beş yirmi beş yaptığımda otomatik olarak, bir dakika, evet geldi, otomatik olarak kilitli olarak buraya bastım ve buna artık ulaşabiliyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı sakın ha unutmayın. Bana destek çıkmak için de abone olsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.